Değerli izleyenlerim, değerli dostlarım, herkese merhaba. Bugün e, bankaları masaya yatıracağım. E, hangi bankalar nezdinde halka açık ve hisseleri borsada işlem gören dört özel bankayı masaya yatıracağım. Neler bunlar? Akbank, Yapı Kredi Bankası, İş Bankası ve Garanti Bankası. dokuz aylık sonuçları itibariyle. Niye bunu yapacağım? E, iki yılı aşkın sıkılaşma var. E, ve en son Hakan Aran röportajında da ifade etti. Özellikle Merkez Bankası'nda son enflasyon e, görünümünde tahminini dördüncü kez revize ederek otuz bir otuz üçe çekmesi ama hedefini değiştirmemesi gibi e, tutarsızlıkla dolu bir e, rapor sonucunda adeta öngörülebilirlik kayboldu. on dokuz Mart'ta dayak yedi bankalar. Takiben de bence geçen hafta iyi bir dayak yediler. Çünkü ne yapacaklar? Kredi vermeye çalışıyorlar, veremiyorlar. Tabii selektiflik var. Belli şirketler, zombiler öldükçe belli selektif kredilerde yoğunlaşma gözleniyor. Özellikle bireysel, sağlam bireysele yönelim artıyor. Ee, ama gene de kredi kısıtları ve kredi verme kabiliyeti ortadan kalkıyor. Menkul kıymet tarafı dediğinizde tahviller ortada faiz indirim döngüsüne olan inanç kayboldukça sığ piyasada kendi çapında e, kar yazmaya çalışan ve sermaye kazancından, değer artışından kar yazmaya çalışan fakat e, ilerisi pek de parlak olmayan bir oyun oynanıyor. Adeta bankalarda zamanını e, yüksek e, devlet tahvili faizlerinden e, faizleriyle geçirmeye çalışıyor. Fakat bu yetiyor mu? Yetmiyor. Son derece sıkıştılar. E, her ne kadar e, önceki seneye ve önceki aylara göre hafif iyileşmeler gözlem, gözlemlesek de e, bankalarda e, artık net olarak şunu söyleyebiliriz. E, sektör iyice bunalmış vaziyette. Çünkü bankalar bankacılık değil, bildiğiniz komisyonculuk yapmaya devam ediyor. Gelin durumu anlatalım. İlk önce şunu tekrar söyleyelim. Bankalarda enflasyon muhasebesine izin verilmiyor. Yani enflasyon düzeltmesi yapmıyor bankalar. Bu nedenle de parasal pozisyonlarına ilişkin kayıpları e, finansallarına geçirmiyorlar. Yani ortada nominal bir komedi filmi var. Reel değil, nominal. Nominalle reel arasındaki fark neydi? E, reel enflasyon etkisinden arındırılmış kazanç ya da kaybı söylerken nominal enflasyon etkisinden arındırılmamış tamamen tutarsal bir oyun, fiktif bir kazancı bize yansıtıyor.
Sırayla gidersek Akbank otuz sekiz, ha, bu arada şunu söyleyeyim, benim verdiğim rakamlarda ben solo kullanıyorum. Bu dört bankanın konsolide değil solo finansal tablolarını kullanıyorum. Çünkü işim sadece bankacılık faaliyeti. Bakın Akbank e, dokuz ayda otuz sekiz nokta dokuz milyar lira nominal kar açıklamış. Bir de çok seviyorum. E, bu bankaların ajansları öyle bir P R yapıyor ki e, Türkiye'ye katkı müthiş kar, iyi durumdayız vesaire. Öyle bir şey yok. Size bunların hepsini bu yayında ifade edeceğim. otuz sekiz nokta dokuz milyar nominal kar açıklayan enflasyon muhasebesi uygulanmamış Akbank, e, Akbank'a karşı Akbank'ın hakim ortağı olan Sabancı Holding kendi finansallarında bölümlere göre raporlamada enflasyon muhasebesini uygulattığı için aynı banka adına iki nokta dokuz milyar lira zarar açıklamış reel olarak. Yani Akbank kârda değil zararda. İş Bankası'nın da durumunun hiç iyi olmadığı ve e, reel anlamda zarar ettiği net şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü dokuz aylıkta e, öz kaynak e, karlılığı yüzde on altı nokta dokuz verilmiş. Unutmayın değerli bankalar açısından en önemli finansal performans kriteri öz kaynak karlılığıdır. Yani kaldıraç ama-, amaçlı, e, kaldıraçı yaratan, kaldıraçı güvence marjı oluşturan öz kaynağa karşı, yani ortakların haklarına, paralarına, varlıklarına karşı ne kadar getiri sağladıklarını ifade eder. Bu yüzde on altı dokuz ama aynı dönemde Eylül'de gelen yıllık enflasyona bakıyorsunuz yüzde otuz üç virgül yirmi dokuz TÜİK rakamıyla. Bu ne gösteriyor? E, neredeyse e, karlarının iki katı enflasyon gelmiş. Bu reel olarak e, yüzde elli enflasyona göre kayıp içerisinde olduklarını gösteriyor. Yapı Kredi Bankası ise açıkçası önceki dönemlere göre biraz düzelme var, bunu söyleyeyim. E, iki banka içinde ifade edeceğim. E, otuz yedi nokta sekiz milyar lira e, nominal kar açıklarken <laughs> dönüyoruz. E, Koç Holding'e bakıyoruz. E, Koç Holding'de bankacılık diye bölüm ayrılmamış, finansal hizmetler diye ayrılmış. İçerisinde birçok finansal kuruluş var ama ağırlıklı olarak Yapı Kredi Bankası'nı olduğunu e, unutmayalım. bir nokta dört milyar enflasyon muhasebesinden zarar yazmış. Yani Yapı Kredi Bankası da kar yazmıyor. Ve Garanti Bankası biliyorsunuz B B V A Grup, B B V A sahibi e, Garanti Bankası seksen dört milyar nominal kar açıkladı. Çok büyük bir rakam diyoruz ama enflasyon muhasebesi yok. E, B B V A gruba gidiyoruz ki e, ne yapıyor? Gene enflasyon muhasebesi gibi ekselede ediyor, bu bir.
Yani parasal kaybı düşüyor. Daha sonra e, kapanış kurundan o dönemin e, euroya çeviriyor. Bakın hem enflasyon kaybından dolayı yansıtıyor ama T L'nin değerlenme sürecine bakınca kapanış kurundan dolayı da orada fiktif bir euro karı yazdığını unutmayalım. Tamamen parasal değer e, itibariyle bir bakıma tam eşleşmiyor ama kur kazancı gibi de düşünebilirsiniz. E, raporladığı altı yüz kırk sekiz milyon euro. Eylül ayının kuruyla baktığınızda otuz bir nokta altı milyar lira. Nerede seksen dört milyar, nerede otuz bir nokta altı milyar. Dolayısıyla bankalar sıkışmış vaziyette. E, üç banka, bu dört özel bankanın üç banka, Akbank, İşbank ve Yapı Kredi reel olarak zarar ederken Garanti Bankası e, reel olarak kar etmiş ama raporladığı karın çok altında, neredeyse üçte biri. E, değerli izleyiciler, bakın mevduat bankalarının ana işlevi para toplayıp para satmaktır. Tabii illa para toplamasına gerek yok. Kredi verir, onu tekrar mevduata sokar ve gene arada bir e, marj oluşturabilir. Kısaca ama şöyle anlatayım basit, basit bir şekilde. E, topladığı paraya ödediği faiz maliyeti, verdiği krediden tahsil ettiği faiz geliri. Ana bankacılık faaliyeti temeli. İşte bu e, tahsilata, tahsilattan aldığı faizle ödediği faiz arasındaki marjda, ki bunun içinde menkul kıymetler de var. Yani bir devlet tahvili aldı. E, o devlet tahvilini, ki gene para satmış oldu, devlete borç vermeyi tercih etti. O devlet tahvilinden aldığı yüksek faiz de değer artışını bir yana bırakırsak faiz geliri olarak e, e, net faiz geliri içerisine giriyor. Bu bahisten hareketle e, net faiz gelirleri mevduat bankalarının temel işlevini yansıtıyor. Dediğim gibi iki senelik sıkılaşma ve öngörülemezlik artık bu net faiz geliri üstünde sürdürülebilir e, olma e, durumu üzerinde baskı yaratıyor. Geçen yıl, yıl ve önceki dönemlerde durum daha da kötüydü ama e, özellikle Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası için göreceli olarak hafif bir iyileşme gözlemliyoruz. Bu da selektif kredilerin boyutu, kredi tercihleri ve ayrılan karşılıklar noktasında da birçok unsuru içinde barındırıyor. Birazdan geleceğim. Net faiz gelirlerinden bahsedelim. Akbank altmış beş milyar lira net faiz geliri raporlamış. İş Bankası elli sekiz nokta bir milyar lira net faiz geliri raporlamış ki dört banka arasındaki en düşük net faiz geliri İş Bankası'na ait. Bunun altını kalın harflerle çiziyorum. Muhafazakar bir duruş olabilir veya kredi isteksizliği had safhaya çıkmış olabilir.
Ki bu tabloyu ben konuştuktan sonra verilen vadeli oranlara bakarak da bu tablonun neticelerinin pratikte sektöre ve müşteriye nasıl yansıdığını karşılaştırabilirsiniz. E, Yapı Kredi Bankası doksan yedi nokta bir milyar lira net faiz geliri elde etmiş. Garanti Bankası ise yüz sekiz nokta altı milyar lira net faiz geliri elde etmiş. Bu bahisle de net faiz geliri noktasında en iyi durumda olan Garanti Bankası'nın olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunun tahakkuk esaslı olduğunu unutmayalım. E, tahakkuk esaslıdan kastımız bunun ne kadarının rol edildiği, döndürüldüğü, ne kadarının e, riskli kredi sınıfına atılmadığı, bunlar hep üst yönetim kararlarıyla da e, oluşan hususlar. Dolayısıyla muhafazakarlık bilinci burada aslında gelir yönetimi, yani net faiz gelirini hangi seviyede gösterelim de e, ana grup, e, ana ortak e, bizi beğensin, hoşuna gitsin e, de olmuş olabilir. Bu tamamen e, bankaların kendi içindeki hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Ama kesin olan bir şey var. Kesin olan bir şey var. E, bakın iyi zamanlarda ne diyorum? Öngörülebilirliğin olduğu, e, efendime söyleyeyim, faiz oranlarının ve enflasyonun makul ve kontrol altında olduğu zamanlarda net faiz geliri e, faiz dışı gelirlerin, yani müşteriden alınan e, para alıp satmakla ilgili olmayan gelirlerin, yani net ücret ve komisyon gelirlerinin üstündeydi. Hatta net ücret ve komisyon gelirleri, geçmişe bakabilirsiniz, öyle dönemler var ki net faiz gelirlerinin yüzde kırkı, yüzde ellisi, yüzde altmışı seviyesine geldi. Ne demek istiyorum? Bankacılık sektörü iyileştikçe, ekonomi e, iyi hale geldikçe bankalar net faiz gelirinden dükkanı döndürebildikleri için ve reel karlar edebildikleri için müşteri çekme yarışına girerlerdi. Güç müşteride olurdu. Ve e, müşteri çekme yarışında da temel enstrüman müşteriden aldıkları ücret ve komisyonlarından vazgeçme eğilimi. Rekabet, gerçek bankacılık rekabetinde, sektöründe, rekabetinde iş böyle işlerdi. Ne zaman ki işler kötüleşti, işte ifade ettiğimiz noktaya gelindi. Bu sefer bankalar net faiz gelirli dükkana döndüremediler. Altını çiziyorum. Durumu kötüleşen müşteri, bireysel. Kredi kartı borcu var, onu döndürmekle mükellef. Bireysel. Çocuğunu okula gönderecek, ayakkabı alacak, ihtiyaç kredisine muhtaç şirket. Bana para ver de nasıl verirsen ver diyor. Muhtaç. İşte bankalar bunları bir güzel kullanmaya başladılar. Ellerine geçirdiler. Bunun adı gerçek bankacılık faaliyeti değil. Ve net ücret komisyon gelirlerine yüklendiler. <coughs> Olan müşterilere oldu. Bakınız, eğer şu anda net ücret ve komisyon gelirleri olmasa bankalarda, birazdan banka banka söyleyeceğim. Bankalar o nominal karları açıklayamazlar bir. Reel olarak daha fazla zarar ederler ya da daha düşük kar gösterirler iki. Şimdi devlet diyor ki sen enflasyon muhasebesi uygulamayacaksın. Tamam. Nominal kar açıkla. Tamam, ben oradan nominal kar üzerinden vergi alayım. Bu vergiyi gene müşteriler veriyor. İşin özü bu. Bu denli net ücret komisyon geliri bu ücret ve komisyonları hizmet karşılığı olmaktan çıkartır. Müşteriler yani halk adına, muhtaç halk adına, geçinmeye çalışan halk ve şirketler adına gizli birer vergiye dönüştürür. Mevzu bahis budur. Aslında devlet enflasyon muhasebesi uygulatmayarak gene, gene ve gene B D D K bu net ücret komisyon gelirlerine el atmayarak gene, gene, gene bir bakıma halk üzerine yüklenen bir dolaylı vergi yaratmaktadır. Gelin duruma bakalım. Gelin bakalım. Akbank altmış beş milyar net faiz geliri açıklamasına rağmen seksen bir milyar dokuz yüz milyon lira net ücret ve komisyon geliri toplamış. Kimden? Müşteriden. Net faiz gelirlerinin bir nokta yirmi altı katı. Ne dedim ben? Aşağısında olmalı. Hatta gerçek ortamda yüzde altmışlarda olmalı. İş Bankası tamamen müşterilere yüklenmiş. elli sekiz nokta iki milyar lira net faiz geliri açıklarken doksan beş nokta yedi milyar lira net ücret ve komisyon geliri yazmış. Net faiz gelirinin bir virgül altmış beş katı birinci vaziyette oransal olarak. Garanti Bankası yüz sekiz nokta altı milyar lira net faiz geliri e, açıklarken aşağısında net ücret ve komisyon geliri açıklamış yüz iki nokta iki milyar lira. Net faiz gelirine karşı net e, ücret ve komisyon geliri net faiz gelirinin e, yüzde doksan dördünü oluşturmuş. Gene yüksek ama aşağısında. Göreceli olarak diğer Akbank ve İş Bankası'na bakarsak teşekkür edebiliriz. Çok komik değil mi? Buna teşekkür eder hale geldik. Bu durumdaki en iyi banka Yapı Kredi Bankası e, doksan yedi nokta bir milyar lira net faiz geliri açıklarken yetmiş dokuz nokta yedi milyar lira net ücret ve komisyon geliri açıklamış. Yani e, net ücret ve komisyon gelirlerinin net faiz gelirlerinin oranı yüzde seksen iki düzeyinde seyretmiş. Peki bu dört özel bankanın toplamına baktığımızda ne görüyoruz?
İşte zaten bankacılığın komisyonculuğa dönüştüğünün en önemli nedeni burada ortaya çıkıyor. Toplam bu dört bankanın net faiz geliri üç yüz yirmi dokuz milyarken müşteriden üç yüz altmış milyar lira toplamışlar. üç yüz altmış lira, milyar lira. Peki dört bankanın toplam dönem karı ne kadar? iki yüz dört nokta yedi milyar lira. İşte üç yüz altmış milyar liralık müşteri geliri olmasa nominal kar olmayacak. üç yüz altmış milyar lira müşteriden alınmasa devlet vergi alamayacak. Bunu gene halk ödüyor. Şimdi ben böyle konuşunca bana yorumlar geliyor. Bazı bankacılardan. Diyorlar ki siz bedava hizmet yaptınız mı hiç? Sığ bakmayın. Çerçeveyi büyütün. Bir, ne diyorum ben? Örnek veriyorum. Birine kredi vereceksin. Onun dosyasına bakıcı bakıyorsun. Günün sonunda kredi, kredi veremeyebilirsin. Kabul etmezsin. Ama dosyasını çalıştığın bir emek var. Personel var. Bir zaman var ve bir maliyet var. Bunun dosya masrafı tabii ki olacak. Ama belli limitlerde. Bankacılık olarak senin esas görevin ne? Para almak, para satmak. Şubeye para getirmek kıymetli. Para alıp para satmadan iyi bir marj elde edemediğin için, kredi veremediğin için karı vadesiz de parayı bekletmekte görüyorsun. Faiz dışı gelir yaratıyorsun. Senin o hizmetinin karşılığı benim paramı getirmem ve onun karşılığında kredi vermesi. Başka? Tabii ki sen yüz milyonluk, on milyonluk, bir milyonluk, yüz bin liralık para aktarma transfer işleminde aynı maliyete yapısal anlamda ve aynı kontrole katlanıyorsun. Dolayısıyla birinin çok parası varken ve parayı bankada tutan sadık müşteri özelliğine haizken biri sadece bankayı işlem amaçlı kullanıyorsa ondan tabii ki hizmet masrafı alacaksın. Bunda bir sorun yok. Ama e, sadık müşteriyi veya muhtaç müşteriyi net ücret ve komisyonla ezmeye çalışıyorsan, artık bankacılık değil komisyonculuğa döndürüyorsan, sigortayı dayatıp yakında şey çıkacak, yağmur yağma sigortası, bir onu bekliyorum. Sigortayı dayatıp prim üzerinden müthiş primler, adeta resmen yüzde otuz kırk pay alıyorsan, Kusura bakmayın, bunlar bankacılık değil. Bunlar bankacılık hizmetinin karşılığı değil. Bunlar ne? Yan kapıdan dolanma. Bu ne? Şubeye ayak bastı parası. Bu ne? Gizli vergi. Bu ne? Bankacılık yapmıyorum, müşterilerle hava atıyorumun ta kendisi. Nemalanmalar var mı? Ben olsam bu kadar nemalanmaya cüret etmem. Cüret etmem. Çünkü ortada müşterilere tencere tava sat hedefinden başka ki kimlere veriliyor bu hedef? Adeta sürünen, yoksullaşan, geçimini sağlayamayan ama beyaz yakasına yediremeyen banka emekçileri. Gişedekine hedef veriyorsun, verdiğin maaşa bir bak. Bankacı hedefle bir sürü kar yazdırıyor, verdiğin prime bak. Eskiden şube müdürlüğü çok ciddi bir işti, saygındı çünkü yaşamsal kalitesi orta üsttü. Şimdi çocuklarını özel okula yollayamıyorlar, bütçeden kısıyorlar ama her gün giyinmek, ciks olmak ve itibarlarını korumak zorundalar. Banka emekçilerine ne veriliyor derseniz. Şimdi müşteriden bu kadar e, alıyorsun. Peki banka emekçilerine ne veriyorsun? Ben buna kul hakkı oranı diyorum. Çok da basit bir şey yapıyorum. Personel giderini brüt faaliyet giderine bölüyorum. Yani banka dokuz ayda ne kazandı? Bunun ne kadarını banka emekçilerine verdi. Çalışanlarını değer gördü. Çünkü şunu bilelim. Bu hedeflerle bu faiz dışı geliri elde etmeye çalışanlar belki bir kısmı müşterilerinden ricacı oluyor. Belki bir kısmı etik olmayacak şekilde kandırma yoluna gidiyor. Örneğin telefon açıyor. Fiyat kaç? Vadeli fiyatın? Yüzde kırk buçuk. Halbuki aldığı fiyat ne? Yüzde kırk üç. Bana kırk buçuk diyor ki kandırıyor. Aradaki farkı şubeye kar yazmak için. Ya bari kandırmasının karşılığını ver yahu. Etik değil. Belki bari kandırmasının karşılığını ver. Vermiyorsun. Bak. Akbank. Kul hakkı oranı personel gideri bölü faaliyet brüt karı. Çünkü bu personelle yaratılıyor bu faaliyet brüt karı. Gördük. Net ücret komisyon yüksekse kardeşim. Hedeflerle faiz dışı gelir üretme baskısı var demektir. Başka bir şey yoktur ortada. Yüzde on sekiz. Yani toplam dokuz ayda ürettiği nominal faaliyet gelirinin yüzde on sekizini vermiş.
Garanti Bankası seksen dört milyar nominal kar açıklıyor değil mi? Yüzde on beşini vermiş. Olur mu yahu? Olur mu? Olur mu? Tabii Garanti Bankası'nın mobili çok teknolojik. Kendi içinde hazır bir havuzu var. Onun nimetlerinden faydalanıyor. Tamam. Ama olur mu? Yapı Kredi Bankası ki ben Kutsal Cumalardan bilirim, hatırlarım. Ee, yüzde on sekiz nokta yetmiş altı vermiş. İyi oranlar mı? Değil. Asla değil. Tekrar ediyorum. Maksat faiz dışı gelir üretmekse, hedefse bu insan ne oluyor? Peki İş Bankası? İşte burada her zaman birinciliğini koruyor. İnsana, çalışanına en değer veren banka. Sendikasıyla bir bütün. Tebrik ediyorum. Kul hakkı oranı yüzde yirmi yedi nokta kırk. Tebrik ediyorum. Gelin son olarak da üst yönetimi karşılaştıralım. Yani kilit personel, yani üst yöneticilere ne kadar para vermişsin? Ne kadar para vermişsin? Özellikle banka emekçileri kendi üst yöneticileriyle kendilerini mukayese etsinler. Akbank dokuz ayda üst yönetimine yedi yüz sekiz milyon lira ödemiş. Hatta yedi yüz sekiz nokta yedi milyon lira. Şimdi şunu da söyleyeyim ben burada. Bunu T M S yirmi dört dediğimiz ilişkili taraflar standartına göre yasal olarak açıklamak zorunda. Ama bu toplamı yazmakla olmaz. Bizim ülkede hiçbir şey e, standarta göre yapılmadığı için bunda da kaçılıyor. Ne yapacaksın biliyor musun? İsim isim üst yönetici isim isim yazacaksın. Verilen ücret, verilen prim, verilen bonus, ailesine çocuğuna sigorta, çocuğunun okul ödemesi. Tabloyu yapacaksın, toplayacaksın. Ben isim isim bileceğim. Beni yöneten, hissesini aldığım ve bir ortak olarak geleceğini merak ettiğim bu işletmede bu finansalları yaratana biz ortaklar olarak ne veriyoruz, ne fayda sunuyoruz bileceğim bunu. Gemi kaptanı onlar çünkü. Onlar gemi kaptanı. Hiçbiri verilmiyor isim isim. Sonra da diyorlar ki ya bu hocam bak bu brüttü, bu netti ama bu pek doğru değil. Ve bunu diyenler de ekseriyetle bir muhasebe profesörüyle konuştuklarının da farkında değiller. Farkında değil. O yüzden lütfen bu yayından sonra beni terse sokmak için aramayınızı rica ediyorum. Bilimsel konuşalım, gerçekleri konuşalım.
Akbank yedi yüz sekiz nokta yedi milyon vermiş dokuz ayda üst yönetimine. Rekorda müthiş bir para. Mukayese edince müthiş bir para. İş Bankası en e, düşük de hep ama bu sefer düşük değil. üç yüz dört milyon lira vermiş dokuz ayda. En düşük değil. Ama kabul edilebilir. Niye biliyor musunuz? Türkiye'nin en büyük özel bankası. En büyük özel bankası. Aktif büyüklüğü anlamında. Garanti Bankası dört yüz otuz altı buçuk milyon lira ödemiş dokuz ayda. Ve Yapı Kredi en az ödeyen durumunda yüz seksen sekiz milyon lira ödemiş. Tabii şunu söyleyeyim. Bu rakamlar dokuz aylık. Göreceğiz on iki aylıklarda son üç ayda patlayabiliyor. Çünkü prim, ödeme, tahakkuk sistemleri farklılaşabiliyor ama şu andaki dokuz aylık durum bu. dört özel banka toplam toplam bir nokta altı milyar lira üst yönetimine ödeme yapmış dokuz ayda. Şimdi müşteriden alınan komisyon olmasa bu ödemeyi yapacak para yok. Para yok. Dönem karıyla bunu ben size ilişkilendireyim. Yani müşteriden alınan paralarla nominal dönem karı yaratılıyor ya. Akbank dönem karının yüzde bir virgül seksen ikisini üst yönetime ödemiş. Müthiş bir rekor. Yani demek ki Akbank'ta yönetim kurulu olsam ben çıkarım müthiş kar açıklandığında, hele eski zamanlarda işte performans diye tweet atarım abi. Kesin atarım. Çünkü çok iyi para veriyor. Çok iyi para veriyor. Diğer bankalar ise e, kaba tabirle işin amuduna su kaçırmamışlar. E, İş Bankası dönem karının yüzde sıfır virgül altmış dokuzunu, Garanti Bankası yüzde sıfır virgül elli ikisini, Yapı Kredi ise yüzde sıfır virgül ellisini dağıtmış. İşte size bankaların gerçek durumu, yaratılan, müşteriler üzerinde yaratılan komisyonculuk nedeniyle, bankacılıktan çıkıp komisyonculuk nedeniyle oluşan gizli verginin anatomisi, banka emekçilerinin şu anda acınacak durumu ve üst yönetimin keyfi. Değerli izleyenler, saygı ve sevgilerim.